GÜNER AILESI geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Gölhisar'dayız arkadaşlar. Gölhisar Millet Bahçesi'ndeyiz. Bugün sizlere Gölhisar'da güzel bir yere götüreceğiz. Nereye götüreceğiz? Güzel bir restoranta götüreceğiz. Lezzetleri çok güzel olan bir restoranta götüreceğiz. Gölhisar'ın içinde bir restoran. Oraya gittiğimizde oradan da sizlere videolar çekeceğim. Hangi lezzetleri güzel, neleri güzel hepsini orada öğrendiğim kadar anlatacağım. Biz daha önce o restoranta geldik. Çok beğendik, çok güzeldi. O yüzden Gölhisar'a gelmişken aynı restoranta gene gidelim ve size çekelim istedim. Eğer bir gün Gölhisar'a yolunuz düşerse o restoranta gidersiniz, orada yemeğinizi yersiniz. Hani şöyle bir durum var. Gölhisar'a geldim, nerede yemek yiyebilirim? Gölhisar'a geldik, tayinimiz çıktı, geldik, yerleştik. Nerede güzel yemek yenir? Benim videolarımdan görebilirsiniz. GÜNER AILESI geziyor YouTube kanalı bu tarz videolar da çekiyor. Nerede güzel yemek yenir? Nerede güzel kahvaltı yapılır? Bu tarz videolarımız da var kanalımızda. Arkadaşlar bugün Gölhisar'da gideceğimiz restoranın adı İkinci Bahar Restorantı arkadaşlar. Oraya gidince yine orada sizlere kameramı açacağım. Buradan sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. İnşallah kanalımıza da abone oluyorsunuzdur. Görüşürüz.
Gölhisar, Burdur ilinin bir ilçesi ve İkinci Bahar Restorant'ta Gölhisar ilçesinin ilçe merkezinde güzel bir restoran. Bu restoranın özelliği meşhur saç kavurmasının olması. Yani restoranta gelip de saç kavurma yemeden gitmek olmaz ki biz bu gelişimizde de yedik. Daha önceki gelişimizde de saç kavurması yemiştik. GÜNER AILESI geziyor YouTube kanalı olarak bu tarz güzel yerleri de sizlere tanıtmayı e, seviyoruz. Burada saç kavurması meşhur. İçeri girince zaten saç kavurması isteyeceğiz. Göreceksiniz. Saç kavurması ile ilgili zaten bilgi vereceğim. Ne diyor? Gölhisar meşhur saç kavurması diyor. Gölhisar meşhur yaprak saç kavurması deniyor. Ve içeriye girmeye başladık arkadaşlar. Bahçesi gayet güzel. Özellikle hemen şu dış mekan çok benim ilgimi çekmişti. Tepeye şemsiyeleri doldurmuşlar. O kadar güzel olmuş ki ben çok beğendim. O ilk geldiğimde de çok beğenmiştim. Şimdi de gayet güzel. Bizim ikizlerimiz var. Onlar bile hayran kaldılar. Özellikle şu yukarıdaki şemsiye süslemeleri harika olmuş.
Sanırım yazın da yemek burada yeniyor. Gayet güzel mekan, tertemiz. Restoranda masamızı ayarladıktan sonra hemen yaprak saç kavurmamızı istedik ve çorbalardan ne içersiniz dendi. Çorbalardan mercimek, ezogelin ve tavuk çorbası olduğu söylendi. Bu restorantın en önemli özelliği çorbalardan ezogelin çorbasının güzel olması. En meşhur çorbası ezogelin çorbası ki mercimek çorbasını da biz zaten çok beğendik. Ve sofrada ortada salata, patates salatası, bir de acılı ezme vardı arkadaşlar. Onlar da gayet güzeldi. Şöyle masaları göstereyim. E, misafirlerin yani e, müşterilerin olmadığı bir alan. Benim kızlarım zaten hemen salatalardan başladılar. Özellikle orada havuçlar çok hoşuna gitti. Salatadaki havuçlar. Onlarla yemek yemeye başladılar. Bakın patates salatasının içinde yumurta vardı. O bizim çok ilgimizi çekti. Acılı ezme harikaydı. Salata da çok güzeldi. Ve ezogelin çorbası geldi. Bakın bu ezogelin çorbası nefisti, harikaydı. Mutlaka bu restoranta geldiğinizde ezogelin çorbası isteyin. Bu da mercimek çorbası. Mercimek çorbası da çok güzel. E, kıvamı, yoğunluğu, lezzeti harikaydı. Onu da çok beğendik. Ve şimdi günün en güzel menüsü gelecek biraz sonra. Onu da göreceksiniz. Biz ona zaten bayıldık bayıldık. O kadar güzel. Tam bizim damak tadımıza uygun bir lezzetti ve geldi. Yaprak şeklinde kesilmiş et kavurma arkadaşlar. Şimdi bazı restoranlarda et kavurma, saç kavurma istediğinde içine domates de koyarlar. Bu kavurmanın özelliği içerinde ne domates var, ne soğan var, ne baharat var. Bir kere etler yaprak şeklinde kesilmiş, incecik incecik ve kızartılmış. Harika. Sunumda nefis. Sunum altlığında ateş var. Sunum sürekli sıcak. Et önümüzde sürekli sıcaktı. Et hiçbir zaman donmadı. Hatta alttaki ateşimiz söndü. Tekrar ateş istedik. Böyle sıcacık eti özellikle yaprak şeklinde kesildiği için bir kere çok güzeldi. Baharat olmaması zaten benim için on numara. Bu arada yoğurt da istedik arkadaşlar. Biz yoğurt da çok severiz. Yoğurtla nefis oldu. Şu pideler de nefisti. Pidelerle ete bandıra bandıra yedik. Bir de ben etin üstüne limon sıktım arkadaşlar.
O kadar güzel oldu, o kadar güzel oldu ki yani ister çatalla ye, ister ekmeği eline al. Bakın limon sıkıyorum, eline al. Ekmeğin içine biraz sonra öyle de yiyeceğim. Bandıra bandıra ye. Et nefis, et çok güzel, güzel de pişmiş. Benim kızlarım da çok sevdi eti. Yani biz çok beğendik. Hiç elle et yediniz mi? Bakın ekmeği alıyorsunuz. Elinizle bandıra bandıra eti yiyorsunuz. Harika değil mi? Çok güzeldi. Tatlı olarak ne veriyorlar? Kabak tatlısı ve künefe veriyorlar. Biz alamadık. Çünkü erken ayrılmak zorunda kaldık. Ee, maalesef ki ikizlerimiz e, tatlı yememize izin vermedi ki çayımızı bile ben içebildim. Eşim içemedi. Eşim araştırmış et nasıl pişiriliyor. Etler böyle incecik incecik e, doğranıyor. Yaprak şeklinde kesiliyor daha doğrusu. Daha sonra kızgın yağda kızartılıyormuş. E, ve et dana eti bu arada.
Ha, o yumurta dikkatimi çekti.
Çok lezzetli ve yumuşacık bir etti. Marine ediliyor mu, bekletiliyor mu bilmiyoruz.
Şöyle deneyelim bari. Yumurta ayrı bir lezzet koymuş değil mi?
Ama etin bir kere yemesi güzeldi bizim için. Çok lezzetliydi. Sert değildi et.
O ne kime bakıyor öyle ya?
Yumuşacık bir etti. Acılı ezme de çok güzeldi. Acılı ezme çok aşırı acı değildi. Çok güzel bir lezzeti vardı. Ee, ben acılı ezmeyi de çok beğendim. Eğer yolunuz bir gün Burdur Gölhisar'a düşerse Gölhisar'da İkinci Bahar Restorant'ta mutlaka bu saç kavurmadan yiyin arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Eğer et yemeyi seviyorsanız bu lezzeti mutlaka tatmalısınız. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bize. Sizleri memnun edebildiysek ne güzel. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Bir dahaki muhteşem tatlar videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.